Çupra için sevgili izleyicilerimiz iki adet çupramız, ondan sonra üç yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, iki diş sarımsağımız, ondan sonra iki adet defne yaprağımız, ondan sonra bir çay kaşığı kadar doktor sıvı tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, bir adet kuru soğan kullanacağız. Geniş bir kabınızın içine biraz yağınızı boşaltın. Doktor sıvı tuzunuzdan az bir şey içine ilave edin. Baharatlarınızı içine ilave edin. Ondan sonra sarımsağınızı, defne yaprağınızı içine ilave edin. Hemen güzelce bir şekilde balıklarınızı marine edin. Marine ettikten sonra ızgaramızı altına açacağız ve ızgaramıza dizeceğiz. Onu yavaş yavaş pişirirken yanında soğanlarımızı közleyeceğiz, biberimizi közleyeceğiz ve ondan sonra sunum yapacağımız tabağımıza koyup kenara da süsleyeceğiz ve süsledikten sonra da afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli ve güzel bir sunum olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun.